Olur mu?
Tamam, yukarı. 4 kişi kalıyorlar. Zaten ki ama kapalı yapılsın.
Taşra Teşkilatı olmak üzere tekrar yeniden yapılandırılmış durumdadır. Bu süreç 2012 Kasım ayı 2 Kasım itibariyle genel sekreterliklerimizin illerde kurulmasıyla genel anlamda nihayete erdirilmiş durumda. Öncelikle basın mensuplarımızın ve sizlerin aracılığıyla halkımızın yeni yapılanmayla ilgili kafalarımızdaki soru işaretlerinin giderilmesi açısından düzenlenmiş bu toplantı. Zaman zaman basınımızda kafa karışıklığı olduğunu gösteren değişik haberler çıkmakta. Buradaki toplantıdan sonra inşallah bu kafa karışıklıkları ortadan kalkarak sizin de sorularınızı alarak yeni yapı hakkında sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Şimdi sağlıkta yeni yapılanmadan genel anlamda tabii bakanlık teşkilatının yapısından çok bahsetmeyeceğiz. Burada bizim ilimizdeki yeni yapının ne durumda olduğunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yardımcılarımız, müsteşar ve müsteşar yardımcılarımız, özel kalem ve bakanlık müşavirliği olmak üzere bir merkez teşkilatımızın ana gövdesi var. Bunlara bağlı, müsteşarlıklarımıza bağlı, bağlı kuruluşlarımız, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, Türkiye Halk Sağlığı Kurumu, Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu, Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü olarak değerlendirildi. Aslında burada kurumunun ilimizdeki iz düşümleri, Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'nun iz düşümü Halk Sağlığı Müdürlüğümüz olarak, Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu'nun da ilimizdeki Taşra Teşkilatı olarak iz düşümü Kamu Hastaneleri Genel Sekreterliği olarak iz düşümü olarak ilimizdeki kurulmuş yapılarımızdır. Burada bizim Sağlık Müdürlüğü olarak bütün illerde bu süreci idare eden, yeniliğin, değişimin bu sürecini idare eden Sağlık Müdürlükleri olarak kendi ilimizde Mayıs ayı itibariyle Halk Sağlığı Müdürlüğümüzü kurmuş durumdayız. 2 Kasım itibariyle de Genel Sekreterliğimiz ataması ile birlikte Genel Sekreterliğimizi de oluşturmuş durumdayız. Burada sizin de bildiğiniz üzere Mayıs ayı itibariyle Halk Sağlığı Müdürlüğümüzü Sayın Doktor Osman Koyuncu, Turhan Sulhan Bey de genel sekreterimiz olarak 2 Kasım itibariyle ilimizdeki görevine başlamışlardır. <clears throat> Şimdi burada şunu söylemek istiyoruz. Yani İl Sağlık Müdürlüğü bu işin neresinde derseniz, Sağlık Müdürü biraz sonraki slaytlarda da bunu izleyeceğiz. <clears throat> Sağlık Müdürlüğümüz bu koordinasyonu iki kurum arasındaki ve ildeki bütün sağlık ile ilgili koordinasyonu sağlama yetkisine sahip eski yerinde durmaktadır. Fakat kurumlarımız arasında eskiden dikey bir yapılanma söz konusu iken şu anda yatay bir yapılanmaya geçilmekte. Yatay yapılanmadan da kastımızı biraz sonraki slaytlarımızda sizlerle paylaşacağız. İl Sağlık Müdürlüğü direkt olarak bakanlığa bağlı. Bunlardan Türkiye Halk Sağlığı Kurumu ve Türkiye Kamu Sağlığı Müdürlüğü, Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu'nun ildeki iz düşümü kamu hastane birliklerimiz. Yani genel sekreterlik. Şimdi dikkat ederseniz bu slaytımızda, biraz sonra yine vurgulayacağız ilerleyen slaytlarda. İl Sağlık Müdürlüğümüz direkt bakanlığa bağlı ve bu iki kurumumuz, iki müdürlüğümüz veya Halk Sağlığı Müdürlüğümüz ve Kamu Hastane Birliği Genel Sekreterliğimiz arasındaki koordinasyonu sağlamakla yükümlü. Biz zaman zaman bir araya gelerek burada ilimizle ilgili sağlık politikalarının, bakanlık tarafından geliştirilen politikaların ilimize uygulanması için zaman zaman koordinasyon toplantıları yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde İl Sağlık Müdürlüğü olarak ilin sağlığının koordinasyonuyla görevli olarak devam edeceğiz. Burada benim bahsetmek istediğim şey şu. Yani burada işte zaman zaman çeşitli polemikler var. Bunlara çok girmek istemiyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü eskiden bütün bu yapıyı tek başına idare etmeye çalışırken aslında ilimizdeki bütün bu sağlık çalışanlarını, sağlık tesislerini hantallaşmış bir yapı olarak Türkiye genelinde böyle bir hantallaşmış yapı olduğu düşünüldü. Ve bundan dolayı ilimizde Halk Sağlığı Müdürlüklerimiz birinci basamak sağlık kurumlarını, kuruluşlarını, Kamu Hastane Birliğimizde ikinci basamak ve hastaneler dediğimiz kurumları idare edecek pozisyona getirildi. İl Sağlık Müdürlüğümüzde bu ikisinin koordinasyonu yapmakla görevli olarak işimize devam ediyoruz. Aslında bu bir güçler ayrımı gibi görünüyor olabilir. Zaman zaman işte bununla ilgili polemikler yaşanıyor dedik. Halbuki biz bundan sonraki süreçte bir kişiydik. Şu anda üç kişiyiz. Aslında bu süreçten güçlenerek çıktığımızı düşünüyoruz. Yani biz bundan sonra sağlığı 3 kişi olarak güçlenmiş bir şekilde 3 idareci olarak İl Sağlık Müdürlüğü'nün koordinasyonunda idare etmeye çalışacağız. Hastanelerimizden sorumlu arkadaşımız Doktor Turhan Bey, birinci basamak sağlık tesislerimizden yani sağlık ocakları eski adıyla şu anda ASM'lerimiz ve toplum sağlığı merkezlerimiz, biraz sonraki slaytlarda daha geniş anlatacağız. Onlardan sorumlu kuruluşlarımızdan sorumlu olan arkadaşımız da Doktor Osman Bey.
Şimdi aslında bu şubelerimiz eskiden icracı şubeler, Sağlık Hizmetleri Şube Müdürlüğümüz, Eczacılık ve Tıbbi Cihaz Şube Müdürlüğümüz, Acil ve Afetlerde Sağlık Hizmetleri Şube Müdürlüğümüz, Sağlık Bilgi Sistemleri Şube Müdürlüğümüz, Araştırma ve Sağlığın Geliştirilmesi Şube Müdürlüğümüz, Halk Sağlığı Hizmetleri Şube Müdürlüğümüz ve Yönetim Hizmetleri Şube Müdürlüğümüz olarak toplam 8 şubeden oluşuyoruz yeni süreçte. İl Sağlık Müdürlüğü'nün yeni süreçteki görevlerine baktığımızda illerde kurulan İl Sağlık Müdürlükleri ile ihtiyaca göre ilçelerde kurulan ilçe sağlık müdürlüklerinden oluşuyor Sağlık Müdürlüğümüz. Hangi ilçelerimizde <clears throat> ortak kullanacağımız ilçe Sağlık Müdürlüğü ve TSM Sorumlu Hekimliği bünyesinde o ortak ilçe Sağlık Müdürlüğü diyelim aslında buna. Bundan sonraki süreçte de bunlar atandıkça sizlerle paylaşacağız. Aslında ilçe sağlık müdürlüklerimiz tamamlanmış değil. Bu süreç devam ediyor. İl Sağlık Müdürlüğü, bakanlığa bağlı sağlık kuruluşlarının il teşkilatının koordinasyonunu yapar ve uyumlu çalışmasını gözetir. Sağlık hizmetleri yönünden ilin durumunu bakanlıkça belirlenen aralıklarla bakanlığa rapor eder. Acil sağlık hizmetleri ve il ve ilçe sağlık müdürlükleri tarafından yürütülür. Yani bundan sonra acil sağlık hizmetleri dediğimiz zaman eskiden sadece İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde olan 112 acil sağlık hizmetlerimiz ilçe sağlık müdürlükleri tarafından da yürütülebilecek. Hem Halk Sağlığı Müdürlüğümüzü kurarken hem de Genel Sekreterliğimiz kurulurken bu aşamalarda sağlık hizmetlerinin aksamaması açısından da hiç kimseyi hissettirmeden bu müdürlükler kurulurken, bu yapılar kurulurken sağlık hizmetlerimizi de aksatmadan devam ettirdik. Aslında bunun hissedilmemesi bir başarı olarak nitelendirilmeli. Çok şükür biz bunu ilimizde başarıyla idare ettiğimizi düşünüyoruz. Tabii ki eksiklikler, aksaklıklar olmakla birlikte bundan sonraki süreçte de kurulan yeni yapıyla birlikte daha güçlü bir biçimde ilimizin sağlık sorunlarına eğilerek sağlık sorunlarımızı minimum seviyelere çekmeye, en iyi seviyelere getirmeye çalışacağız. İl Sağlık Müdürlüğümüzün görevleri arasında İl ve İlçe Sağlık Müdürlüğü yetki devri çerçevesinde bakanlıkça yürütülen görevleri il ve ilçe düzeyinde yerine getirir, yapılan düzenlemelere uyumu denetler ve gerekli müeyyideleri uygular şeklinde bizim yönetmeliklerimizde bakanlığımızın göndermiş olduğu genelgelerde, yönergelerde bu ifadeler geçiyor. 663 sayılı kanun hükmündeki kararnamede bu görevler verilmiş Sağlık Müdürlüğümüze yeni yapıda. İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün kurulmadığı yerlerde sağlık grup başkanlıkları oluşturulabilir. Bundan sonraki süreçte de bunu da değerlendireceğiz. Hizmetleri dediğimiz, tabii ikinci ve üçüncü basamak diyelim. Bazı illerimizde üçüncü basamak sağlık hizmetleri de yine kamu hastaneleri bünyesinde olan hastanelerimiz var.
Genel sekreterimiz bu hastane bir hastane yöneticiliği gibi değerlendirilmesin diye bu şema önem arz ediyor. Genel sekreterimiz şu anda yeri oluşturulmaya çalışılıyor. Bu konunun üzerinde de durmamız gerekiyor. Yani kim hangi dairelerde olacak, bu da kafa karışıklığı. Bazen işte İl Sağlık Müdürlüğü'nde toplantı oluyor. Halk Sağlığı Müdürlüğümüz binasına gidiliyor. Bunları da sizinle paylaşmak istiyoruz ki bundan sonra bu kafa karışıklığı da ortadan kalksın. Hastane, Kamu Hastane Birlikleri Genel Sekreterliğimizde bundan sonra Ticaret Odası'nın yapılmış olan yeni binasında hazırlanan yerine taşınacak. Orada hizmetlerine devam edecekler. Bu süre geçinceye kadar da Eğitim Araştırma Hastanesi'nin şu anki eski başhekimlik olarak adlandırılan binasını geçici olarak kullanıyorlar. Süreç tamamlandıktan sonra, bina tamamlandıktan sonra genel sekreterimiz ve genel sekreterimiz bünyesindeki şu yapı, gördüğünüz gibi Tıbbi Hizmetler Başkanı, Mali Hizmetler Başkanı ve İdari Hizmetler Başkanı olarak 3 başkanlıktan oluşan yapı genel sekreterliğimizin taşınacağı binasına geçecek. Aşağıda bir hastane yöneticiliği ekleniyor. Direkt genel sekretere bağlı olarak. Bizim ilimizde şu anda aktif olarak 2 tane hastane yöneticisi atandı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Eğitim Araştırma Hastanesi başhekimimiz, eski başhekimimiz. Şu anda ismi hastane yöneticisi. Diğeri de Balıklıgöl Devlet Hastanesi eski başhekimi. Şu anda diğer adı hastane yöneticisi. Fakat burada şunu anlatmamız gerekiyor. Yani zaman zaman basınımızda işte Abdülkadir Yetişkin Şanlıurfa ilinin bütün hastanelerinin yöneticisi diye geçiyor. Öyle değil arkadaşlar. Şu anda Abdülkadir Bey, yani eski Eğitim Araştırma Hastanemizin eski başhekimi, şu anda Eğitim Araştırma Hastanesi yöneticisi. Şimdi Balıklıgöl Devlet Hastanesi ve Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki yöneticilerimiz arasında bir fark var. Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yapısı itibariyle, nüfus, yatak sayısı itibariyle daha büyük bir hastane olduğu için, ki Türkiye genelindeki uygulama bu, bazı hastanelerimize yöneticilik dışında bir de hastane başhekimi tayin edildi. Fakat bu yapıda hastane başhekimi bahsetmiş olduğumuz eski yapıdaki başhekimle aynı yetkilere sahip değil. Buradaki kafa karışıklığını gidermek istiyoruz. Yani şimdi Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki başhekimimiz, başhekimi unutalım, hastane yöneticisi var. Onun altında çalışan, bakın şemada da görüldüğü gibi başhekim, idari mali işler müdürü ve sağlık hizmetleri müdürü olarak 3 tane yapı var hastane yöneticisinin altında. Onun yetkisi dahilinde. Burada başhekime, başhekim yardımcısı ve diğer personel bağlı arkadaşlar. Burada idari ve mali işler müdürü dediğimiz eski hastane müdürüne tekabül ediyor. Eski hastane müdürümüzün adı, hastane müdürlerinin adı veya ünvanı bundan sonra idari ve mali işler müdürü. Ve buna bağlı müdür yardımcısı ve diğer personel bulunmakta. Bakın eskiden hastane başhekimine hastane müdürü direkt bağlıydı. Bu yapıda hastane müdürlerimiz, diğer adıyla şu anda idari ve mali işler müdürümüz, başhekime direkt bağlı değiller. Hastane yöneticisi olan hastanelerimizden bahsediyorum.
Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü, yani eski adıyla başhemşire, başhemşirelik, müdür yardımcı, yani Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü olarak bundan sonra isimlendiriliyor. Müdür yardımcısı ve diğer personelden oluşuyor. Dikkat ederseniz yine başhekime direkt bağlı değiller. Burada hastane yöneticisi olan hastanelerimizde direkt olarak hastane yöneticisine bağlılar. Hastane yöneticisi olmayan hastanelerimizde durum nedir? Hastane yöneticisinin yerinde başhekim var. Tabii orada başhekimimiz ve hastane yöneticimiz aynı kişi. Şu anda hastane yöneticimiz ve başhekimimiz Doktor Şahin Bey, Şahin Yaztürk. Yani hastane yöneticisi olarak görmüş olduğunuz yapıdaki kişi eşittir başhekim. Başhekim orada alttaki tabloda başhekimimiz yok. PowerPoint göster. Bak buradaki başhekim olmadığını düşünün. Burada direkt hastane yöneticisinin yerinde başhekim var. Ve hastane yöneticisi aynı kişi. Başhekim yardımcıları ve diğer personel. Yapı aynı, hiç değişmiyor. Ama hiçbir zaman hastane yöneticimiz ilimizdeki bütün hastanelerin yöneticileri değil arkadaşlar. Tabii bundan sonraki detayları isterse genel sekreterimiz sizinle paylaşabilir. Tabii ki detay bilgiler var. İşte bazı hastanelerimiz bu yöneticilerimize bunların koordinasyonuna verilmiş. İşte onların da koordinasyonunu bunlar sağlayacak şeklinde zaman zaman haberler yer alabiliyor. İsterseniz bundan sonraki süreci de daha detay bilgileri de ben Sayın Genel Sekreterimize sözü bırakarak oradan bilgileri isterse paylaşmasını veya başka bir toplantıda da bu yapıyı sizinle daha detaylı paylaşmasını isteyebiliriz. İkinci maddede saydığımız ilimizde bulunmamakta ama çalışmalar yapılmakta. Uygulama örneklerini yaygınlaştırmak, düzenleme yapmak ve politika oluşturulması maksadıyla kuruma teklifte bulunmak. Kurum dediğimiz burada kamu hastane kurumumuz. Kurum onayı ile sağlık tesislerinin açılması ve birleştirilmesi işlemlerini yürütmek, bünyesindeki sağlık tesislerinde performans değerlendirme sistematiği için her türlü altyapıyı kurmak, rapor sonuçlarını belirli aralıklarla kuruma bildirmek. Halk Sağlığı Müdür Yardımcılarımız ve şube müdürlüklerinden oluşmakta. Burada Halk Sağlığı Laboratuvarımız bir şube müdürlüğü değil, bunu belirtmek istiyoruz. Halk Sağlığı Laboratuvarımız yine Halk Sağlığı Müdürlüğümüz bünyesinde, onun yetkisinde hizmetlerine devam edecek. Tabii Halk Sağlığı Müdürlüğümüze devredilen birimlere bakacak olursak, burada önemli üzerinde durmak istediğimiz, bakın aile hekimliği birimleri ve aile sağlığı merkezlerimiz var. Toplum sağlığı merkezlerimiz var. Yani eski adıyla sağlık ocaklarımız denetim faaliyetlerini yürütecektir. Bu gayet net. Bunun bilinmesini istiyoruz. İşte zaman zaman kafa karışıklığı, kim kime bağlı vesaire falan öyle bir bağlılık yok. İl Sağlık Müdürlüğü Bakanlığı'nın ildeki iz düşümüdür. Taşra teşkilatıdır.
Valilik makamı ile İl Sağlık Müdürlüğü'nün ilişkilerinde aslında çok büyük bir değişiklik yok. Hemen hemen aynı şekilde devam ediyor. Ama tabii ki Halk Sağlığı Müdürlüğümüze ve Genel Sekreterliğimize devredilen yetkilerde de Genel Sekreterliğimiz ve Halk Sağlığı Müdürlüğümüzün valilikle ilişkileri gündeme geldi. Bunlar artık bundan sonra aktif olarak bazı kendi alanları ile ilgili ilişkilerini valilik kanalıyla yapacaklar. Ama İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı Merkez Teşkilatı ile yapacağı yazışmaları valilik makamınca aracılığıyla devam ediyor yazmaya. Bağlı kuruluşların taşra yönetim birimleri, Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği ve Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün sağlık kuruluşlarının planlama yatırımlarına, kadro taleplerine, başkanlığı, vali ve yardımcısı tarafından yürütülen kurul kararları ile önemli ve stratejik görüş ve teklif içeren konulara ilişkin olarak bakanlık ve kurumlarının merkez teşkilatları yapacakları yazışmaları İl Sağlık Müdürü üzerinden valilik kanalı yapacaklar. Direkt 663'te geçen ifadeleri sizinle paylaşıyoruz. 15 Kasım 2012 tarihinde de resmi gazetede bu bağlı kuruluşlar ve Sağlık Bakanlığı'nın nasıl ilişkiler içerisinde olacağını da usul ve esaslara bağlanmış durumda. İl Sağlık Müdürlüğü ile Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün ilişkilerine baktığımızda 663 sayılı KHK ile bağlı kuruluşların il teşkilatının koordinasyonunu İl Sağlık Müdürlüğü yapıyor. Uyumlu çalışmalarını gözetiyor. Sağlık hizmetleri yönünden ilin durumunu bakanlıkça belirlenen aralıklarla bakanlığa rapor eder.
Yeni yapılanmayla birlikte daha çok müdürlükler, yani bürokrasi daha çok artmadı mı?
Aslında güzel bir soru. Tam tersi, bürokrasinin azaltılması için yapılmış bir yapı bu. Yani bundan önce valilik ile işte bir hemşire atandığında, örnek veriyorum, valilikle yazışma yapılıyordu. Yani biz gelen hemşiremize diyelim ki Viranşehir Devlet Hastanesi'ne ihtiyacımız var. Viranşehir Devlet Hastanesi'ne verecek ise valilikle, tabii ki onların yine bilgileri dahilinde bu işler yapılacak ama gereksiz bir yazışma trafiği, zaman zaman işte yazı bizden çıkıncaya kadar 3 gün geçiyor. Bizden valiliğe gidip 3 gün 4 gün geçiyor. Tabii ki <clears throat> bu da tartışılabilecek bir konu. Yani bundan sonra valiliğin olmayacağı bazı dezavantajlar getirir mi diye de sorulmuyor değil. Ancak bundan sonraki sistemde inşallah zaman içerisinde bunların sorun oluşturmayacağı görüldükçe bürokrasinin azaldığı görülecek. Yani tam tersi yazışmalarımızda bir azalma var. Hani biz İl Sağlık Müdürlüğü olarak bir hemşirenin hangi sağlık evine veya hangi hastaneye verilmesine bundan sonra biz karışmıyoruz. Burada kurumlarımız özerktir. Valiliğin de hani gereksiz bürokrasiyle, gereksiz yazışma trafiğiyle meşguliyetinin de önüne geçilmiş olacak. Tam tersi bürokrasi azaltılmış durumda bu yapıyla. Müdürlüğündedir. Bizim koordinasyonumuzda bu sorunların aşılması için uğraşacağız.
Ama biz bu yapıda sorun olacağı kanaatinde değiliz. 3 kişi olduk. Yani burada ilimizde bu konuda Şanlıurfa ili olarak şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Son yılların en şanslı dönemlerini yaşıyoruz sağlık idarecileri açısından. Tabii ki başta valimiz olmak üzere, Sayın Valimizin de bu konudaki destekleri çok önemli. İlimizdeki bütün <clears throat> amirlerle ilişkilerimizde. Ben tabii diğer kurumlara girmek istemiyorum ama sağlık idareciliği açısından son yılların en şanslı dönemlerini yaşıyoruz. Biz koordinasyonda son bir yıldan beri gerçekten samimiyetimle söylüyorum, bütün çalışanlarımıza başta olmak üzere bütün idarecilerimize tek tek teşekkür etmeyi de bir borç biliyorum sizin huzurunuzda. Biz bu yapıyı bu kadar sorunsuz bir şekilde oluştururken idarecilerimizin iyi niyeti çok önemliydi. Bunun üzerine şimdi iki kişi daha üst idareci olarak Halk Sağlığı Müdürümüz ve Genel Sekreterimiz atandı. Eskiden tek kişiydik. Ben kendimi şanslı hissediyorum yani en azından. Tabii bütün illerimizde de durum böyle. 81 ilde 87 tane genel sekreterlik kuruldu. Diğer illerimizde de eminim ki bu biraz daha rahatlık sağlayacaktır. Tabii bizim işlerimiz azalmadı. Yani Sağlık Müdürlüğü olarak düşünülenin aksine bizim işimiz azalmış gibi değil. Bizim bir tek burada imza yükümüz azaldı. O imza yükümüzün de bir kısmını Halk Sağlığı Müdürümüz, bir kısmını da Genel Sekreterimiz üstlenmiş durumdalar. İmza yükü konusunda da biraz yük onlara düşecek. Onun dışında yapı ve hizmetler hiçbir şekilde aksamadan devam edecek arkadaşlar. Bir dikey yapılanma söz konusu değil, yatay yapılanma söz konusu. Yani amir memur ilişkisi yok. Tabii ki sıkıntı olduğu takdirde İl Sağlık Müdürlüğümüz yine sıkıntılara müdahale etmek zorunda durumunda. Çünkü Bakan Bey'in ildeki iz düşümü biziz. Şimdi burada bir yaralı olduğunda, bir hastanemizde bir sıkıntı olduğunda her zaman yine bizi arayabilirsiniz. Ama öncelikle hastanelerimizden sorumlu olan arkadaşımız İl Genel Sekreterimiz, Genel Sekreterimiz, birinci basamak sağlık hizmetlerinden sorumlu arkadaşımız da Halk Sağlığı Müdürümüz. Tabii ki her konuda yine İl Sağlık Müdürlüğümüzü arayabilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz. Yalnız ben şunu eklemek istiyorum. Bakın zaman zaman basın mensuplarımızdan da bize bu konuda sorular geldi. Bundan önceki 112 komuta merkezimiz ile ilgili yazılarınız çıktı. Bu yazılarda sorular soruldu. Biz bildiğimizi tamamıyla paylaştık bütün samimiyetimizle. Bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğiz. Bundan önce 112 komuta olarak, ek bina olarak hizmet veren binamız Halk Sağlığı Müdürlüğümüzün kurulma sürecinden sonra tabii ki bu devasa bir yapı için bir bina gerekti. Biz Sayın Müdürümüzle de oturup istişare içerisinde bunu değerlendirerek mecbur kaldığımız için ek binamızı Halk Sağlığı Müdürlüğümüze devretmek zorunda kaldık. Yeni bir bina. Orada 112 komutamız hizmet veriyordu. Şimdi bu 112 komuta için yapılmış olan bir bina değildi aslında. Yani burada sadece 112 komuta merkezi olarak yapılmış gibi değerlendiriliyordu, düşünülüyordu ama aslında bu algıda bir hata var. Nasıl böyle bir algı oluşmuş bilmiyorum. Tabii ki hani bina yapılırken 112 komuta diye yapılacak diye mi söylenmiştir? Nedendir? Geçmişini bilmediğim için.
Orası bir katı veya bir odası diyelim, geniş bir salonu 112 komuta olarak kullanılıyordu. Diğer odalarımız tamamıyla ek binada Sağlık Müdürlüğümüzün tesisleri açısından tesisleri olarak hizmet veriyordu. Bundan sonraki süreçte 112 komuta merkezimizi biz şu anda bulunduğumuz eğitim tesislerimizin giriş katına taşımış durumdayız. Tabii ki yeri dar eskiye göre. Biz bunu Halk Sağlığı Müdürlüğümüz tamamıyla ek binamıza veya şu anda Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak hizmet veren binamıza taşındıktan sonra 112 komuta merkezimizi daha modern bir hale, yapıya büründüreceğiz. Tabii ki bu geçişte yine bir sıkıntı yaşanmadı arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey, başarıdır. Yani tabii ki hani 112 komutayı aldık, eski bir binaya verdik, oraya mahkum ettik gibi değerlendirilmesin. Biz ilimizde bu yapıyı kurmak zorundayız. Biz kabuk değiştiriyoruz. Artık sağlık sistemi tamamıyla değişiyor. Tabii ki daha modern tesislerde daha güzel hizmetler vermeyi hepimiz isteriz, arzularız. Ama bakanlığımızın da bundan sonraki projelerinde Şanlıurfa ili ilk sıralarda yer alıyor yatırımlar açısından. Bunu ben size bir müjde olarak da verebilirim. Siz de zaten bunu takip ediyorsunuz. Tabii ki süre, zaman alıyor bazı şeyler. İnanın Eyyubiye Kampüsü'nün bir tapusunun çıkarılması tam bir yılımızı alıyor arkadaşlar. Kolay işler değil. Tapuda diyoruz ki mesela şu prefabriği şu tarafa taşıyalım. 3 ay daha bizi ileriye atıyor. 6 ay da ileriye atıyor. Ama eski dönemde olsaydı inanın bu dediğimiz şeyler belki 10 yılda yapılamayacak şeylerdi. Bu konuda yeri gelmişken Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey'e de özellikle teşekkürlerimizi bir borç biliyorum ilimiz adına. Burada gerçekten çok büyük katkılar var. Üniversitemize teşekkür ediyoruz. Yani eski taassup kalmadı. Kurumlar arasındaki taassubu da olmadığını eski zaten sizler biliyorsunuz. Çok şükür öyle bir şanslı dönemden geçiyoruz. Yani eskiden belki 10 yılda yapılacak bir şeyi biz şimdi 1 yılda yapıyoruz. Bunu da ya çok geç kaldık diye düşünüyoruz. Çok şükür güzel yerlere geliyoruz. Bundan sonraki süreçte daha da iyi yerlere geleceğiz. Sizlerin de çok değerli. Tabii ki yapıcı eleştirileriniz olursa bize daha da güç katacaktır. Şanlıurfa iline daha da güç katacaktır. Zaman zaman işte daha önce son bir ay içerisindeki toplantılarımızda biz bunu vurgulamaya çalıştık aslında. Biz olumsuz, belki hani bizim için çok böyle haber niteliği olmayan, ilimiz için normal görülen bir haber, Türkiye genelinde çok büyük bir problemmiş gibi gösteriliyor. Dışarıdaki insanlara, dışarıdaki illerimize bunu anlatamıyoruz. O yüzden sizlere çok büyük görevler düşüyor. Yerel basın olarak ulusal basında çıkan, belki bizim için çok böyle önem arz etmeyen, normalmiş gibi görünen bir haber, İnanın ulusal basında çok ciddi yankı yaptığı zaman bizim ilimize sağlık çalışanlarımızın gelmesinin önündeki en büyük engel olabiliyor. Tabii ki hepimizin hataları oluyor. Biz hatalarımızı konuşmayalım, biz bu hataların üzerine gitmeyelim demiyoruz. Artık eski devir kapanmış durumda arkadaşlar. Bunları hepimiz müşahede ediyoruz. Yani bir hata yapan üzerine gitmeyelim şeyi çıkmasın bundan sonucu. Biz hata yapanı göreceğiz. Sizin bu konudaki haberleriniz, bize geri bildirimleriniz çok değerli. Biz bunları önemsiyoruz. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Ama biz Şanlıurfa iline nasıl daha fazla katkı yapabilirim derdindeyiz. Biz bunu